Arkadaşlar, telefondaki oyuncu HD kanalına hoş geldiniz. Bugün kanalın gidişatı hakkıyla konuşacağız. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi benim en son attığım hashtag #DimesClub hashtag ile attığım video 1050 civarlarında izlendi, en son baktığımda 1050 civarıydı. Bu neden oldu vesaire onu söyleyeyim ben. Oha diyorum, bir video paylaştı. Dimes Club hashtag ile siz de paylaşın diye yeteneğinizi gösterin. Ben de gösterdim. Kanalda da var o. Bu bayağı izlendi arkadaşlar. Abone sayımız hala 28. Ama bayağı izlendi yani. Bu arada benim kanaldaki o videoyu da oha diyorum bana yorum olarak attı. Hatta o videonun açıklama kısmına girip, pardon, yorumlar kısmına girip bakabilirsiniz. Ben onu en üstte sabitledim zaten. Oha diyorum benim yeteneğimi aldı. Kendi videosunda katacak yani. Dediğim gibi kanalın gidişatı hakkında video atmıyorum uzun süredir. Yani kanalı bıraktım zannedebilirsiniz ama bırakmadım. Hafif bir inzivaya çekildim diyelim. Aşırı yoruluyordum çünkü yani her boş zamanımda video çekiyordum yani. Ben telefonla oynamıyordum diyebilirim yani. Telefonu her elime aldığımda video çekiyordum, video çekiyordum vesaire. O yüzden kendime vakit bulamıyordum. Arkadaşlar, şimdi de mümkün olduğunca haftada kanalı vlog kanalına çevirdim bu arada. Oyun videoları da çok az gelir, belki gelir yani. Kanalımızın ama genel amacı vlog kanalı olacak. Şu anda da akvaryumumu görüyorsunuz arkadaşlar. Balıkların durumu ne diye sorarsanız büyük balıklarım öldü arkadaşlar. Belki aynen bilmiyorsunuz aynen. Ben daha önce de video çektim arkadaşlar ama onları atmadım belli bir nedenlerden dolayı. Şu anda sadece yavrularım duruyor. 6 tane yavrum var. Bu arada ilk yavrum bayağı büyüdü. İsterseniz onu bir göstereyim. Oradalar ama işte tam göremiyor olabilirsiniz. Çünkü küçükler daha. Dediğim gibi kanala devam edeceğim. Vlog kanalı artık kanalımız. Bu arada montaj yapamayabilirim bu videoya. Öylece atabilirim yani. Ders çalışıyordum bu arada. Hemen videoya girdim. Neyse arkadaşlar, dediğim gibi artık vlog kanalı ve haftada en az 2 video gelecek. Bu arada işe başladığım için videolar daha az olacak. Hafta sonu işte çalışacağım. Bu yüzden arkadaşlar yakında bisiklet vlogları da gelecek yani. Bisiklette gezeceğim vesaire. Dışarıya da çıkacağız. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.